Biz bundan dört beş ay önce belediyenin bir yıllık bir programını de- değerlendirdik. Bir uyarılarda bulunduk. Meclis üyelerimizle birlikte. Kendisine dedik ki arkadaş, biz İskenderun'un yönetim şeklini, yapılan işleri beğenmiyoruz. Bunları kendinizi düzeltin, kendinize çeki düzen verin. Velhasıl biz her türlü uyarılar yapmamıza rağmen meclis üyelerimizle birlikte bugüne kadar biz bekledik. Benim meclis üyelerim, Allah onlardan razı olsun, birer hafiye gibi çalıştılar. Yapmış oldukları bütün haksız ve yolsuz işleri neler varsa takip ettiler. Kendilerini uyardılar. Kendileri dinlemedi. En sonunda bu iş yargıya taşındı. Haksızın, yolsuzluk yapanın, bu İskenderun'un hakkını yiyenin kimseye yedirmeyeceğiz. Bu beytülmalı biz kimseye yedirmeyeceğiz, yemeyeceğiz arkadaşlar. Yapılan doğrudan teminle yapılan alımlarda yüksek faturalar gördük. Bu faturalarla ilgili araştırmalar yaptı arkadaşlarımız. Onlarla ilgili suç duyurusunda bulunduk arkadaşlar. Çalınan, belediyede kaybolan hurdalarla ilgili suç duyurusunda bulundu arkadaşlarımız. Onun için arkadaşlar biz diyoruz ki herkes ayağını denk alsın. Herkes bu milletin malına, bu devletin malına herkes sahip çıksın.
yirmi dokuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinden bu yana on altı aydan fazla bir süreyi geride bıraktık. Bu zaman zarfında Milliyetçi Hareket Partisi İskenderun Teşkilatı ve Belediye Meclis Üyeleri olarak Belediye Meclisi'nde grubumuzun çalışmaları ile ilgili olarak zaman zaman sizlerle paylaşımlarda bulunduk. Bizler ilçemizin sorunlarının çözümüne ve yaşanabilir bir kent yolunda projeler üretilmesine katkı sağlamak için çaba sarf etmekteyiz. Dedikodu yapmadan sadece İskenderun halkının hakkını savunmaya çalışıyoruz. Engelliler Hizmet Birimi kurulması, meclis oturumlarının internet ortamında canlı olarak yayınlanmasına dair önergeler verilmiş, oy birliğiyle meclisçe kabul edilmiştir. Ancak engelli minibüsü, şehit ailelerine araç tahsisi gibi konularda bir ilerleme olmamıştır. Kayıp araçlar, işe gelmeyen elemanlar, asfalt yolsuzluğu, doğrudan teminlerde yolsuzluklar bize başka çare bırakmamaktadır. Düzelir dediğimiz yönetim bizi oyalayıp aynı şeyleri yapmaya katlanarak devam etmektedir. iki bin on dört yılında hatasız kul olmaz deyip hatalarını kabul edip iki bin on beş yılında da aynı zihniyetle yönetim anlayışı devam etmektedir. Bizler İskenderun menfaatine olan her hizmetin yanında olacağımızı tekrar deklare eder, doğru olmayan işlerin de karşısında olacağımızı sizlerle paylaşmak isteriz.